Yanık geldi hanım.
Ya yanık geldi.
Yanık geldi.
Sürte sürte herezayı.
Oh vallahi sürtmediğim yer kalmadı.
Ha. Sürte sürte.
Bir kahvaltı yapmışım var ya ana aman aman.
Ya Rabbi şükür. Ha.
Vallahi dedim ki keşke anam dolaydı. Kayboldum. Arabanın komple her yeri çamur oldu. Vallahi öyle bir şey oldu ki.
Ha, namaz kılacağım ya. Ha.
Ne yaptım canımın içi?
Ne yapayım? Bir yaptığım yok.
Ne yaptı bensiz?
Garip ne yapar?
He? Baksana araba komple çal çaltak çamur içinde.
İnsan götürmüyor utanır. Oralarda hiç mi bir su deresi yok?
Ekmek, e, köy ekmeği alacaktım sana.
Ha, alacaktın.
E, hatta alacak, dinle bir dakika. Alacaktım hatta. Sonra ne oldu? Oradan bir daha dedim e, öbür taraftan, öbür taraftan alırız. Alamadık. Günaydın. Ne haber aşkım? Malım. Ne yapalım bu anneciğim ben?
Neresi yok?
Geldik işte biz de evimize.
Sağ salim geldin, ekmek mükmek lazım değil.
Hah. Telefon çekmiyor.
Canın sağ olsun gelsin.
Hiçbir şey çekmiyor da. Sıfır.
Allah göstermesin. Bir şey olsa oralara ne diye gidiyor?
Vallahi bak e, şöyle bir şey yaptım. Şu tipe bak. E, konum attım zaten Ela'ya. Dedim ki ben kaybolsam kaybolsam beni bulursunuz herhalde.
Hı.
Gittim.
Hele ki bana deme dolabı. Bilse ben kafaya bu gece takardım.
Ka- e, kanat, e, kanat getirdim sana.
Yine kokmuş olmasın.
Hayır kokmamış. Buzdolabı çal hala çalışıyor buzdolabı. Buzdolabındaydı kanat. E, şimdi ondan önce çok sıcağa çalıştım şimdi yanlışlıkla.
Hı.
E, şimdi soğukta çalıştığı için buz gibi zaten. Kanadı yaparsın yeriz anneciğim.
Hı.
Sen ne yaptın? Nasıl geçti? Dün kıymetlerim vardı sanki.
Ne yapayım?
Sesler geliyorlardı.
Geldiler gittiler.
He?
Geldiler gittiler. Ben de sabahtan şunu topladım. Toprağı.
Yarpak mı topladın?
Ha.
Oo, seversin. Bırak şimdi bırak.
Bir şey yapmadım ya.
Anlat. Kıymetler ne yaptı? Ne yemekleri yedirdin adamlara?
Ya dünkü olan yemekleri yedik işte.
Ne vardı dün?
Dün karnıyarık vardı, onu yedik.
Oo, karnıyarık.
Ha.
Hmm, sevdi mi?
Yediler işte.
Tıknaz gelin de geldi mi?
Ha. Üçü.
Hmm, üçü geldi.
Maşallah Berkay yürüyemiyor. Çok kilo almış. Çok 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 çok. Dedim Berkay bu halin ne olacak? Bir şey yok, boş ver diyor.
Eyvah eyvah. Yiyor hala.
Ya.
Neyse.
Diyor hadi e, sizi video çekeceğim size.
Ha.
Vallahi böyle. Şuraya senin şeyi koymuş. <laughs> Telefonu da açmış koymuş.
Çekti mi?
Ben anlayamadım, bilmiyorum. Murat gülüp döküyordu, bu şaşırmış mı yapmış. Amcasının yerini bu alacak diye.
Ha, iyi. Bence az.
Hani diyor kralına senin resmini çekeyim diyor. Şeyinizi çekeyim diyor.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Eyvah eyvah eyvah.
Hayır, hayır.
Allah e, ezanlarımızı dindirmesin inşallah.
Ezenlerimizi dindirmesin, bayraklarımızı indirmesin.
Amin.
Allah'ım devletimize, milletimize güç kuvvet versin. Afattan, yangından, zelzeleden, açlıktan, susuzluktan terbiye vermesin.
Amin. Özledin mi beni?
Ümmeti Müslümana şifa versin.
Ben evde olmayınca kötü mü oluyor?
Huzur versin. Tabii özlemen mi yerim?
Hı?
Ha, Boyabat'ta da işte öyle olacağım diye korkuyorum.
Boğazından geçti mi? Vallahi bir sucuk yedim, peynir yedim.
Afiyet olsun.
Ee, yanan peynir varmış. Tavada kızartılıyor peynir. Kız bir güzel, bir güzel kız.
Hı.
Vallahi billahi tavada böyle kızartma.
Onda yanan ter, te, şey yenmez. Kim bilir içine ne kattılar, benzin var da yanıyor.
Anneciğim, e, at at sütünden yapılmış, kımız sütünden. Onu içtim, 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 doydum. Sonra geldim, dedim ki anama da mı getireyim? Anama dedim böyle ben böyle böyle yapmaz dedim.
Etme yeme. Yeme yeme.
Dedim boş ver Süleyman.
Gittim dişçiye.
Ha ne dedi dişçi?
Buramdakini şey etti, Allah razı olsun. Teyze dedi, üstündeki de on üç gün düşüyor. Onu sen köyden gel bir şeyle yapacağız ona diyor.
Hı.
Yapacağız diyor.
Yapacağız mı diyor.
Ha.
He.
Oradan sana diyeyim. Dolmalardan vazgeçmen diyor.
Tamam.
Seni özleyeceğim diyor. Seni sevdim diyor.
Tamam.
Ha. Oradan dedim buralarına da diyor karanfilin diyor, bu yaralar uzun süre olmayacak çünkü çok açılmış dedi. Karanfilin tohumu varmış. O tohumlarını dedi bastır oraya dedi.
Ben sana daş vereceğim, daş. Bak o daş hemen iyi gelecek bak.
Bastır dedi.
Azerbaycan'dan gelmişti daş. Hani benim ağzım yara oluyor diye getirmişti bir arkadaş. Ee, o daş çok iyi. Ama benim sana söylediğim önemli.
Dişim çıktı dedim. Buralarım ne yapayım? Samsun'a gidecekti. Samsun'u nerede buluyorsun? üç dört saatlik yolu dedim ben de.
Hmm.
O zaman burayı bulursun diyor. O dişler diyor, sizin böyle çıkarken ya alttaki şey çıkıp seviyede ben ne yapacağım dedim. Korkuyorum dedim, çıkaramıyorum dedim. Olabilir diyor. Sen dedim beni öyle deyip de beni korkutma dedim ya.
Alttaki babam yapar o vidayı.
Ya bırak şu babanı da Allah hayır versin seni de ya.
Öpüş kız, öpüş öpüş. Öpüşmeyince bir şey olmaz. Fayda gelmez ya. Allah'ım dağa mı taşa mı vurayım kendimi ya.
Ne zaman geliyor şirket?
Ee, şimdi ha sana onu söyleyeceğim. Buradan Hatice e, ablamızın bir kızı var burada, İstanbul'da yaşıyormuş. Şirket kurmuşlar, temizlik şirketi. Boncuk annemin evini temizlemeye gelmek istiyorlar dedi. Ben de dedim ki tamam bir sorayım.
Keşke de.
Ee, ne diyorsun? Gelsinler mi?
Gelsin dedi başımın üstünde var. Şu pislikleri yıkasın.
Bütün her yer atılacak.
Şu baksana şu şeylerime ne, perdelerime ne.
Perdeler, merdeler, orlar, bunlar hepsi atılacak. Pırıl pırıl yapacak.
Atılacak değil, yıkanacak. Nereye atınca eşeğin kellesinde mi oturacak?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok güzel bir gün. Hafta sonunuz çok güzel geçsin inşallah. Biz Boncuk Hanım'la bugün ne yaptık? Geldik, biz biliyorsunuz hiçbir şey yapmadık.
Bir şey yapmadım da.
Bunlar bahçede kahvaltı yapmışlar. Bana fotoğrafını attılar. Kahvaltı fotoğrafını. Ulan insan işte oradan bir şey. Sen nasıl anasın?
Ne ayırmadım, çörek yedik.
Kız çörek mi?
Allah Allah, biber kızartması yaptım, şey yaptım.
Beğendiler mi çöreği?
Her şeyimi beğendi. Hani bitti bile.
Dolma?
Dolma yapmadım ya.
Yar.
Dolmayı nasıl yapayım? Halim yok, dermanım yok. Dün oraya gidip geldin ki bacaklarım düştü.
Bak. Nasıl yaptın mı? Karnı yarık da yaptın. Yediler bitirdiler.
Bugün yemek bir şeyle uyduracağız.
Ee,
Yemek yapacak halim yok.
ne yemeği var? Ben açı, açayım da acıktım.
Ya, iki tane patlıcan şeyi koydum sana, dolma karnıyarık. O yeter sana.
Akşam.
Ha, kendimize de makarna pişireceğim.
Ee, peki. Şimdi Boncukcuğum. O zaman ben Hatice, Hatice Hanım'ı arayayım.
Ela'ya da iki tane bir şey yedirdim şimdi.
Hatice Hanım'a söyleyeyim. Kızı ne zaman müsaitse gelsinler. E, temizliğini yapsınlar. Hiç olmazsa biz de burada ufak bir tanıtım yaparız.
Bayramdan önce.
İstanbul'da yakın olanlar e, yaptırırlar. Her yere geliyorlarmış zaten. E, güvenilir. Hatta bize hatta şu şeyi gönderenin kızı. E, çok düzgün bir insanlar. Hatice Hanım sağ olsun. İzmir'in Bergama'dan.
Esra süpürüyordu dün. Tozdan bakılmıyordu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Esna iyi gelin. Esna iyi gelin. Bırak bırak. Ee, şimdi Boncukcuğum sana bir şey daha söyleyeceğim. Ne söyleyecektim? Ee, ben artık e, bu evde yaşamak istemiyorum. Ee, kendimi doğada daha rahat, daha huzurlu hissediyorum. Ee, hani o bir ara söylemiştim ya, yaprak takacağım önüm arkama diye. <laughs> Yarpağa da gerek yok. Orada öyle gez, kimse gelmiyor zaten. Artık ben doğada yaşayacağım. Tamam. Ee, hiç yarpağa da gerek, gerek falan yok. Ee, orada balık avlayacağım, balık yiyeceğim. İşi de bırakıyorum. Ee, yeter. Bu kadar yeter, çalıştım.
Ağustos'un ortasında götüne mart karı, yağ, mart karı yağar. Mart karı.
Nerede?
Sen mart karı nasıl bir şey biliyor musun?
Yağmadı mı Mart karı?
Ha, o mart karı yağar.
Karı mı?
Her tarafın çakıldak gibi buz tutar.
Bana mı karı yağacak?
Ha.
Karı.
Kar, kar.
Karı, kar, kar, kar. Onlar havdan arkada har har har.
Lan karı yağsan yapacağım bu kadar karıları. Bul, karıyı yapacaksın karıyı.
Karı, karı, karı. Sen babamı ne yapıyorsun?
Ha, karı gibi karı bulsan da şöyle başının üstünde taşısan.
Sen babamı niye ne yapacaksın? Sen babamı ne yapacaksın?
Bu bana kırk beş sene, ben kırk dokuz elli sene dün yaptımsa onu yapacaksın. Beni mi o sokacak, ben onu mu sokacağım bilmem, Allah biliyor.
Babam mı soktu?
Ne, neyse o hani.
Ya ama kaç namaz kılacağım, abdestim var benim, abdestim var benim.
Bak yine aklı, aklımı karıştıracak şeyle söylüyorsun yine ya.
Kaç namaz kılacağım ben, abdest alayım.
Allah Allah.
Git şuradan.
Vallahi iyice şaşırdın sen ha.
Ya sus sus sus, beynimin sulandı ne bakar şurada.
Ne, vallahi sulanmıştı mı ne yaptım ben bilemiyorum ya.
Bak benim şey geçirdim.
Kaç yaşında insansın sen ya. Benim aklımla, beynimle, dingilimle oynuyorsun ya. Ulan her yeri çamur olmuş arabamın ya. <gasps> Çok güzel benim arabam maşallah. Maşallah deyin arkadaşlar, maşallah deyin.
Bir de Süleyman Murat'a kıyamadın göndün kafasına mı geçirdin onu? O kadar yer mi yok arabada koyacak?
Murat'ın arabası olmaz, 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 olmaz. Murat'ın arabası olmaz o, kırık o. Kırık o, onu beğenmez. Bak oradaki üstündeki pisliklerin hepsi gitti işte, ne güzel. He? Ha Murat'ın mı olsun istiyorsun? Lan sen var ya.
Ya git ne yaparsan. Ay, yeri çok bu seninkinin koymaya yeri çok dedim.
Oy.
O gıcır gıcır o arabayı yıkasan da götürsen ne derelere depelere sokacak.
Nereden getireceğim? Baksana her yeri çamur arabanın. Ta aha o arabanın bak tam lastiğin üst.
O sarı şey depeye ne çıkmadı soktun onu oraya.
Onun çuval lazım mı bana? O şeye kadar girdi. Yarıya kadar girdi. Battım. Vallahi yemin ediyorum bir yere girdim anne. Gündüzde karanlık gördün mü seni? Bak gündüzde karanlık. Keşke videosunu çekti, çekmedim bak. Gündüzde karanlıktı, tamam mı? O korkuya video bile mi çekemedim? Öyle bir böyle kuşlar böyle.
Daha çok korkacağım.
Bak bak böyle şeyler.
Ben, benim rüyama girdi dedim bak bak oralara gideceğini bir Allah bana malum. İdiyor, idiyor malum, idiyor malum. İdiyor bana malum Allah. Allah dur dur bak yapacak.
Anlayacak.
Bak abdestimi bozduracaksın git.
Dur dedim durmadın.
Bak abdestimi bozduracaksın git diyor ne?
Kerhanede büzüğün kaynasın herhanede. Dur dedin durmadın. Kıraathanede. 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 Hay baksana arkadan Metin'e yakından sevgilime benziyor. Canım. Bakar mısın canım? Canım. Hadi Allah kabul etsin, bizlere de dua et. Seni seviyorum.
Amin.
Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Çantalar dur.
Allah'ım yar ve yardımcım olsun. Yine bir ton çul bulmuş. Gelmiş bunları da şimdi gönderecek bakalım.
Onlar çöp. Onlar.
Tamam, görüşmek üzere. Dikkat et.
Hadi Allah'a emanet ol, namazımı kılayım ben.
Hadi bakalım.
Hadi hadi çek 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 şu şeyi bırak kapat.